Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'tan bir fotoğraf gönderdiğinde fotoğraf kalitesinin bozulduğundan şikayet edenler için gelen güncellemeden bahsedeceğim. Evet, bu güncellememizde artık fotoğraf kalitesi bozulmadan gönderi sağlayabileceğiz. Nasıl yapacağız? Ee, şuradan bir tane örnekleme yapmak istiyorum. Ee, şu an kendi sayfam, kendi sayfama bir tane fotoğraf göndereceğim. Ee, ataşma butonuna basıyorum. Ekle butonu olmuş oluyor. Galeriye gidiyorum. Galeri tüm medya bölümüne geldim. Şimdi burada size bir tane örnek göstereceğim. Ne oluyor ne olmuyor. Örneğin şu civata resmini seçtiğim zaman e, normalde şu çarpı simgesinin sağ tarafına H D ile alakalı bir bölüm gelmesi gerekiyor. Bunda gelmiyor. Neden? Yani sizin WhatsApp üzerinden normal WhatsApp fotoğrafı çektiyseniz bu özelliğin kullanmanın bir anlamı yok. Zaten fotoğraf kalitesi düşük olmuş oluyor. Ee, ancak telefonun kendisinden normal bir fotoğraf çekimi yaptıysanız ve bunu gönderiyorsanız işte size bununla alakalı H D kalite mi istiyorsunuz yoksa daha düşük kalite mi diye seçenek sunuyor. Örneğin şu resmi alalım. Bunu göndermek istiyorum. Bakın hemen yukarıda ne yaptı? H D diye bir simgemiz çıktı. Burada diyor ki bu gönderi için bize bir seçenek sunuyor. Bunun üzerine gelip seçili hale seçtiğimde iki seçeneğim var. Biri standart kalite, diğeri H D kalitesi. Zaten çözünürlüklerine bakın. üç bin sekiz yüz kırka beş bin yüz yirmi gerçekten ciddi bir e, kalite oranı, çözünürlük oranı. Burada fotoğraf kalitesi H D fotoğraflar daha nettir. Standart fotoğraflar daha az depolama alanı kullanır ve daha hızlı gönderilir. H D kaliteyi seçerseniz kaliteli bir gönderim sağlarsınız. Fotoğrafınız bozulmaz. Fakat biraz geç gönderim sağlar. Bu şekilde gönder butonuna bastığınızda e, otomatikman karşı tarafa fotoğraf kalitesi bozulmadan gönderi sağlayabiliyorsunuz. WhatsApp'ın bu yeni güncellemesiyle artık bu sorun da çözülmüş oluyor. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.